Turkiye.
Teşekkürler.
Turkiye.
Teşekkürler.
Turkiye.
سوف يمضي بنا مركب للوداع، يستحث الخطى والدموع الشراع، عالم لم يزل يستلذ المتاع، أنتم إخوتي خير هذا المتاع. سوف يمضي بنا مركب للوداع، يستحث الخطى والدموع الشراع، عالم لم يزل يستلذ المتاع، أنتم إخوتي خير هذا المتاع. آه يا إخوتي.
Selamların en güzel olan Allah'ın selamıyla sizleri selamlıyoruz. Esselamu Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bangladeş'ten Türk Türkiye selam olsun. Misvak Derneği olarak siz değerli hayırseverlerimizin destekleriyle temiz siyaset Müslüman kardeşlerimize temiz olmaya devam ediyoruz. Sizlere sayesinde biz burada sadece bir su kuyusu açmıyoruz. Müslüman kardeşlerimize umut ve neşe oluyoruz. Onlara Müslüman kardeşliğin hikmetini gösteriyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Bu kuyuyu açmamıza destekleri olan siz değerli hayırseverlerimizin ismini okumak istiyorum. Bangladeş'in Koçogram bölgesi Şahinur köyündeyiz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Bangladeş su kuyusu hayratını açıyoruz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Mahsun Atar, Sevil Gevrek, Servet Ayan, Ferhat Güvercin, Merhum Sait Güvercin, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Ali Altıntop, Hatun Altıntop, Fatma Aydemir, Gazi Erdoğan, Döndü Erdoğan, İbrahim Erdoğan, Gülçin Gündoğdu, Gazioğlu ailesi, Ahmet Erdoğan, Fer Ferhan Erdoğan, Eymen Erdoğan, Metehan Erdoğan, Murat Temur, Zehra Temur, Abdullah Sevindir, Ertuğrul Temur, Münire Hür Yaşar, Mehmet Ali Atak, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Ümmeti Muhammed, Nurettin Cançak, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Abdullah Bozkaya, merhum Mihriban Özdemir, Adnan Fatih Özdemir, Yaşal Ginnis, Uğur ve ailesi, Hamide Tellioğlu, Münevver Albayrak, Serap Tellioğlu, Ahmet Burak Ceyhan, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Hüseyin Mahmut Seslikaya, Şükrü Kinise, Şükran Sema Se Seslikaya, Hüseyin Seslikaya, Süheyda Berçin, Merhum Murat Deniz, Zeynep Güneş, İsa Aslan, Necmettin Çavdarlar, Pembe Çavdarlar, Kemal Uyar, Genç Hayırseverler, Merhume Selime Şengül, Merhume Zekiye Demiröz, Merhum Öznur Bayram, Tuncer Eşiçok, Merhum Sıddık Süzme, Merhum Şöhret Süzme, Merhum Abdülkadir Süzme, Murat Süzme, Ya Mukit, Ya Şekür, Ya Baki, Ya Vecit Celle Celaluhu, Merhume Tuğçe Ölçer, Tuğba Şen, Erdal Kocabaş, Arzu Çayır, Merhume Rabia Aydın, Samet Akın, Fatma Sofiye, Mehmet ve Zeynep Ergin ailesi, Behinaz Büyükbaş, İlknur Büyükbaş, Sultan Büyükbaş. Bu kuyuyu da beraber sadaka-i cariyeniz optaşsın. Allah hayır vasatlarınızı kabul etsin inşallah. Amin.
Amin.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Amin.
Rahmanir Rahim.
Amin.
Maliki yaumiddin.
Amin.
İyyaka na'budu ve iyyaka nasta'in.
Amin.
İhdina sıratal mustaqim.
Amin.
Sıratal lezina an'amta alayhim.
Amin.
Gayril magdubi alayhim.
Amin.
Waladdallin.
Amin.
والدموع الشراع عالم لم يزل يستلذ المتاع.
হাত দাও, হাত দাও, দুই হাত দাও,
أنتم
দুই হাত দাও।
দুই হাত দুইটাই থাকো,
إخوتي خير هذا المتاع.
দুইটাই থাকো।
سوف يمضي بنا مركب للوداع، يستحث الخطى والدموع الشراع.
হুম,
عالم لم يزل يستلذ المتاع.
গরম ছিল না আমার।
أنتم إخوتي خير هذا المتاع، خير هذا المتاع. سوف يمضي بنا مركب للوداع، يستحث الخطى والدموع الشراع. عالم لم يزل.